Doğduğu topraklardan otuz iki yıl önce İstanbul'a giden iş adamı Abuzer Yakan, altı Şubat depremi sonrasında beldesine yirmi milyonluk yatırım yaparak üç yüz kişiye istihdam sağladı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi hayırlı rızıklarla sonuçlandırasın. Tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun. Bismillah.
Yaklaşık iki bin nüfuslu Adıyaman'ın Sincik ilçesine bağlı İnlice beldesine yirmi milyonluk yatırım yapıldı. Deprem sonrası memleketine gelen iş adamı Abuzer Yakan, dört bin metrekare alan üzerine kurduğu tekstil fabrikasıyla beldesindeki depremzede ailelere hem umut hem de iş kapısı oldu.
Depremden sonra bu iş yeri bizim için ilaç gibi geldi. Dışarıya gitmiyoruz, göç vermiyoruz. Kendi memleketimizde, kendi köyümüzde e, burada çalışıyoruz. Bütün şartlarımız e, devletin sağladığı şartlar gibi. E, bundan iyisi yani olmaz diye düşünüyorum. Çünkü kendi köyümüzdeyiz. Dışarıya falan ırgatla gitmiyoruz. E, Allah razı olsun kendisinden diyoruz. E, çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Yani depremden sonra buralar e, daha kötü oldu. Her taraf enkaz oldu. Ne bileyim ölenler bayağı oldu. Bayağı ölülerimiz oldu. İşte ondan sonra bu fabrika açıldı. Bu güzel oldu. Millet açısından da güzel oldu. Bizim açımızdan da güzel oldu. Şu an iki yüz üç yüz kişi burada ekmek kazanıyor. Ekmek parası kazanıyor burada. Hani bundan güzel bir şey bence olamaz şu an.
Deprem sonrası burada çok ciddi sıkıntılar yaşandı. Yani insanlar hem ekonomik hem manevi anlamda çok zor zamanlar geçirdi. Yani buranın tekrar toparlanabilmesi için, insanların yaralarına merhem olabilmesi için burası gerçekten yani Abuzer Bey'in buraya sağladığı büyük bir nimet. İnşallah ilerisi, ufku açık, İnşallah hepimizin başarılı olabileceği, burada uzun yıllar ekmek yiyeceğimiz yani bir iş sahası oluştu. Allah hiçbirimizi birbirimize utandırmasın. Tek temennimiz o.
Burada maddi durumumuz yani yerinde olmadığı için e, iş yoktu. Yani dışarıda çok gidiyorlardı. E, ondan dolayı yani iş yoktu. Burada bu iş yerinin açılması bizim için büyük bir bulunamaz bir nimet oldu. Burada Sayın Abuzer abimize çok teşekkür ediyoruz. E, burada en az üç yüz dört yüz kişi olarak e, çalışacağız inşallah Allah'ın izniyle.
Burada deprem dolayısıyla bir, bir sürü yer hasar gördü. Evlerimiz yıkıldı. Bazı insanlarımız burayı terk etmek zorunda kaldılar. Başka şehirlere göç ettiler. Ee, evimizin yanında hemen bir fabrika açıldı. Abuzer abi sağ olsun burada bir fabrika açtı. Hepimiz burada çalışıyoruz. Ee, deprem dolayısıyla şey dışarıya gidenler çok oldu. Dışarıda çalışmaya gidenler oldu. Ailelerinden uzak yerlerde çalışıyorlar. Ama burada bize imkan sağladılar. Burada bir iş yeri açtılar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bölgemizde yaşanan büyük felakette hayatını kaybeden tüm hemşerilerimizin yakınlarına başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Rabbim böyle felaketler bir daha yaşatmasın inşallah. Ben bin dokuz yüz doksan bir senesinde kendi beldem olan İnlice'den ayrılırken tekrardan beldemizi kalkındırma ve istihdam oluşturma amacıyla buralara güzel yatırımlar yapma hayaliyle İstanbul'a gittim. Rabbim nasip etti. Çok şükür tekrardan buralara gelip bu yatırımları yapabilmemiz için bizlere bu imkanı bahşetti. Beldemize yapacağımız yatırımlar inşallah bunlarla da sınırlı kalmayacaktır. üç yüz kişilik istihdam alanı olan fabrikamızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bütün İnlicelilere hayırlı olsun inşallah.